Aa, sen misin? Hoş geldin. Aa, neyin var senin?
Nesi olacak, Yakup'tur gene. Biz gidiyoruz. Bak canım, Yakup'u unutmazsan derdine yanarsın, bilmiş ol, hadi.
Beni de götürün.
Nereye gittiğimizi biliyorsun.
Aman bırak Allah aşkına kızım. Sonra pişman olursun, başlarsın kafamıza kalkmaya. İçimize dert olur. Beni de götürün. Peki, bizden günah gitti.
Ayten ablaya bir telefon edeyim.
Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, merhaba canım.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ama siz üç kişisiniz, biz iki, ha? Bu fazla mesaiye girer, tamam mı canım?
Biliyoruz. Yanlış anladınız galiba. Bizimle siz şey olmayacağız.
Ha, nasıl şey olacağız peki?
Yani bir arkadaşımız var.
Onun yaş günü de.
Ha, <laughs> yani ikimiz birden mi onunla şey olacağız?
Onun yaş günü hediyesi olacaksınız.
Ha, ha.
Ha.
Bu da fazla mesaiye girer canım, tamam mı?
Herhalde yani.